Ver ver çabuk bana.
Asya bak bunun size'ı var. Bak bunun size'ı var. Al. Al onu.
Lovely home. Should we This is such a cute and cozy living room.
Ne kadar da ilginçmiş.
The way we want.
Yo yo. Çok ilginç. Çok ilginçmiş. Çok
Decorate it the way we want.
Evet, çok güzelmiş hayvanlar oyunu. Çok eğlenceli. La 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 la. La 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 la. Ters oldu. Bu son kişi. Acaba şuranın mıydı? Yok. Buranın. Acaba şu kedi şuranın mı? Yoksa bu da buranın mı? Yoksa şu da şuranın mı? Yoksa şu da şuranın mı? Yoksa şu da şuranın mı? Evet, yerlerine koyayım en iyisi. Sen köpüş. Sen buraya. Sen buraya. Sen buraya. Ay. Sen de buraya. Sen kaplumbağacık, sen de buraya. Sen de buraya. Evet arkadaşlar, bitirdim. Bir tane de eksiğimiz var burada zaten. Onu da bulamıyoruz işte. Dışarıda neler oluyor acaba? Ne kadar da çok sessiz. Evet arkadaşlar, şimdi çikolata yedim, çok lezzetli.
Ben sabah kalkarım alırım o çikolatayı.
<laughs> Alırım işte, bana ne? Hey! Yapma! <laughs> Defne bak, ben çikolata yiyorum. Görüyorum senin halini. Ha, ha, o. Evet arkadaşlar, Defne benim çikolatamı daha yediğinden bile farkında değil. Defne sana vereceğim.
Gidip alırım.
Ya alırım işte.
Hey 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 hey. Burası mı acaba? Allah, burası da değil. Şuraya basayım. Hey, yüzümlerden çek kamerayı. Tık. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşçakalın. Videomuza abone kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.